Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan gerçekten kendimi iyi hissedeceğim. Sizin için niyetleniyorum. Geneldir, herkes için geçerli. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin. Falcı Anne YouTube'da sizin için fincanınızı görebiliyorsun. Sizin için yorumlama hazırım. Allah'ın izniyle yorumluyorum, görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş kapı önünüzden açıktır. Geneldir arkadaşlar. Biliyorsun özel isteyenler bana ulaşabilir. iki numaram orada. Yani destek verin, takip edin, beğenin ve abone olun. Arkadaşlar alma verme dengesidir. Ve sıkıntı size olmuş, sanki bir kişi sizin karşınızdan böyle sanki odun gibidir. O kadar yapıyorsun, ediyorsun, iyilik görmüyor canım. Bir de bu kişiyle ayrılmışsınız canım. Bir sanki sen bir tarafta, o bir tarafta görünüyor. Nedense sanki bir ayrılık olmuş gibi görünüyor. Bir de sanki kalbiniz kırgın olmuş, kırılmış, sanki bir ayrı ayrı yerden sıkıntılı görünüyor. Ama bir göz var ve üç haber size gelecek canım. Üç tane çok güzel bir, üç vakte kadar güzel bir haber alabilirsin canım. Ve sanki bu kişiden ayrılmış, yani başkası girdi ya da bir başka kişi araya girdi gibi olabilir canım. Yani başkasını tercih etti bu kişi de ama bununla da mutlu değildir bu kişi. Gerçek başı sorunlar yaşıyor. Bu da sen duyacaksın sanki pişman olmuş bazı insanlar var, çok kişiler, yani kendini feda etmişsin görünüyor. Bir de bir koyun vereceksiniz, bir kurbanlık bu görüyorsun, dileyen oluyor. Üç tane kuşun arka arka geliyor. Güzel bir pencere açılmış sizin önünüzden Allah'ın izniyle. Çok şanslarını tepmişsin gibi. Çok kişi sana adım atmış da bu kişi uğruna sanki geri çekmişsin gibi ve çevren olsan da bunu kafandan çıkaramıyorsun sürekli. Aklın fikrin bu kişiden sürekli duruyor. Her zaman onu düşünüyorsun. Ne yapacaksın bilmiyorsun.
Bir de sanki bir kişi var, A harfi görüyorsunuz ve iki kişi az aza vermiş bir sanki konuşuyor. Bu ikisi konuşmak bir de görünüyor, konuşma oluyor canım. Ama aranızda bir engel var canım. Ve bu engel sanki bir kalbinden ne varsa bunu istiyorsun canım. Bir, bir şey sanki böyle bir şey yani bir işten alakalı bir şey soruyorsun canım. Bu işle ilgili istediğin bir haber istiyorsun. Bu haber Allah'ın izniyle size gelecek. Beklendiği zaman geliyor. Çünkü buradan da çok karışık kafan, baya karışık bir kafadasın. Ne yapacaksın bilmiyorsun, baya bir kafa karışmış canım. Buradan da üç tane yolun var. Bu yolun Allah'ın izniyle güzel kısa yoldur. İki kişi karşı karşıya donu, durup konuşacaklar. Bir konuşma olacaksınız canım. Bir de bir kişi E harfi ile başlayan biri var. Artık bu bir kişi sizden ya özür dilemeye gelecek ya da özür diliyor. Bir aranızın bozulduğun bir arkadaş, bir sevgili ya eşiniz, dostunuz varsa yakın zamandan konuşma, görüşme olacak. Bir hediye ile size gelecek. Bu konunun arkasındaki, bu olayın arkasında üçüncü kişiyle alakalı var. Aranızı bozmuş, dedikodunuzu yapmış. Yani bir üçüncü kişi bir aldatma, bir aldatılma olmuş olabilir. E, ve bir de ne kadar açıklama güvenmiyorsun. Güvenmiyorsun. Sanki güvensizlik olmuş. Bu e, güvensizlik sizde çok böyle bir üzülüyorsun. Bir de bir masa var, dört kişi oturmuş. Hayatınızdan bir araya gelecek önemli konuşma, aile içi ya da etrafınızdaki herkes aynı masada ama herkes ayrı düşünüyor. Bu ortak noktada bir yerden buluşacaksın ama herkesin fikrisi ayrı. Bir de buradan bir kedi onlara bakıyor. Bu hem meraklı izliyor hem sessiz de bekliyor. Bir gözlemcidir.
Hayatınızdaki bazı kişiler sizi çevrenize biraz biri dikkat ediyor. Niyeti her zaman açık değil. Herkese güvenmeyin. Kendinize güven. Bir ay görünüyor. Hilal ve yeni doğuşu, yeni umudunuz olacağını gösteriyor. Geçmişin karanlığından artık bir döneme geçiyorsun. Bir de bir kenarda sanki bir ağaç var. Bu ağaç ve tatlı ve yakın zamanda bir mutluluk yaşayacaksın. Bir kalbiniz ısınacak, mutlu olacaksın ve mutluluk yaşayacaksın. Ve alın teri ile bir şey alacaksın ve alnının teri. Bir kolay kazançlar yok ama bereket var sonunda. Bir de buradan sanki iki vakitten hayatınızda dokunan bir kişiler oluyor. Önemli olacak canım. Bir, bir de burada bir torba var. Bu sırlarınız sanki yüklerinizi bugüne kadar hiç derdini kimseye söylememişsin ve sanki bunu bir telaş da var üstünüzden. Bazı nereye gideceksin bilmiyorsun. Ama sanki ne kadar koşuştursan gene düzeni bulacaksın. Bir de sanki bir fincanın kenarından sanki bir üzüntü yaşamışsın. Bu üzüntü sanki böyle bir bir de bir bereket var canım. Buradan bir hayatınıza dokunan kişiler var. Sizin için çok önemli bir zaman olacağını gösteriyor. Bir de bir ama e, her şey sanki hiçbir şey var, derdiniz var, kimseyle paylaşamıyor canım. Bir telaş içinden sanki geçiriyorsun, nereye gideceğinizi bilmiyorsun canım. Ama sanki ne kadar yaparsan yap, sanki böyle toparlayamıyorsun. Bir de ağlıyorsun sanki saklandığın bir kırgınlıklar var. Kimse söylemedin acılar var. Bu gözyaşlarınız sanki enerjiye doluyor ve bir de sanki hayatınızda sizi özgür bırakmayan bir durumlar var. Ama dikkat et, sanki bu bağlandığı şey artık zayıflanmış. Yakından çözülecek, özgür olacaksınız. Bir sanki bir fincanın dibinden bir pencere var. Geçmişe bakarken net göremiyorsun. Pişmanlıklar görünüyor. Eskimiş. Geleceğe bakmalısın. Yenilenme olmalı ve çok da mutlu olacaksın canım. Hem kırıklık var, hem umut dolu var. Zor durumda olsun sabrının emeğini bulacaksınız. Ve çok da güzel olacak Allah'ın izniyle canım.
Bir de sanki bu kişi böyle sanki kalbi yanacak sana karşı ve size karşı çok da sanki böyle bir mutluluk yaşayacaksın canım. Biliyorsunuz. Bir de bir haber var, sanki bir toplu bir yere gidiyorsunuz. Ve can sıkıntısı bir şey yok. Sanki bir haber de alıyorsun burada. Bir güzel bir haberdir, kötü bir haber değildir, size söyleyeyim canım. Temiz kağıtlarınız var. Bir yerden işten ilgilidir, evlen ilgilidir, mahkeme ilgilidir. Bir de bir haber gene bekliyorsun, gene gelecek. Sanki bir dua var, bir dua da yani e, bir korunma gibi e, sanki bir iki, iki kişi bir yollara gideceksiniz canım. Üç kişi de gidiyorsunuz. Bir de böyle sanki yollarınız var canım. Kısa yerlere gideceksin. Güzel sonuçlar. Yani bir temel bir genç kuracak. Bir kadın her şeyi başaracak. Biri size adım atmayı duruyor. Yükünüz çok ağırdır. Yükünüz de sırtındadır. Ama bunu başarırsın, kazanırsın çok. Bir de bir erkek çok pişmandır. Yalan söylemiş ve gerçekten pişman. Gerçekten keşke söylemeseydim diyor. Keşke yapmasaydım diyor. Ama geçmiş bazı. Bir para bekliyorsun canım. Yani bu oluyor. Bir kişi de çok sadakatli bir hayatınıza geçecek canım. <clears throat> Bir de dua etmişsin. Duan kabul olur. İçini ferah tok. Bir kişiyle bir arada olacaksın. Tabağınızdan bakalım. Tabağınızdan da ne çıkacak? Zaten gene bakacak gibi. Bir bakalım tabağınızdan ne çıkacak canım. Bir de burada gözyaşınız dökülmüş olabilir. Biraz karanlık çıkmış görünüyor. Biraz dikkat et. Bu görüştüğün kişi, bu yeni tanıştığın kişi biraz güvenilir biri değildir. Kendini ne kadar yani güvenilir gösterme, yani göstersin de, yani tanıştığın biri de ama belki kaç gündür tanışmışsın ama fazla güvenme canım. Yani bunun için şey yap canım.
Ee, bugün öyle bir döneme gidiyorsun ki arkandan iş çeviren her şeyi gözünün önünden serilecek. Uzun süredir kuşkularım var ve boşuna değil. Senin sezgilerin doğru çıkacak. Bir gün gökyüzüne çıkacak. İnsanların ağzına çıkan en sanki hepsi gözünü dört aç. Çünkü sana gülerken içinden kıskançlık taşıyan maskeleri düşecek. Onların oyunu gördüğü zaman diyeceksin zaten hissetmiştin. Hem güç hem rahatlık verecek size canım. Sen yoluna dürüst devam ettikçe ye oyunları başına yakacak. Işık en güzel yeni bakacaksın kim kime güveneceğini. Yani sis perdesi aralanacak. Senin zaman, senin doğru zaman ve buradan istediğin olur canım. Biliyorsun. Bir de işin, iş hayatın ya da özel hayatın bazı gözünün önünden sanki oluyor. Her şeyi göz önünde yaşamamalısın doğrusu. Biraz dostunuz da var, düşmanınız da var. Bazı şeyleri gizli tut. Çünkü çok göze geliyor. Bir alacak verecek bir para var ya da alacaksın almayacaksın ama alacaksın, ferahlayacaksın. Bir de önünüzde bir yol var. O yolu seçersen her şey gönlünce olur. Ama o yoldan gitmezsen karşı karşıya gelebilirsiniz. Biliyorsunuz. Bunun içinse bir de aşk hayatınızda ve gayet güzel olacağını gösteriyor. Bir sorun görünüyor. Bir kişi, bir karşılıklı bir sevgi bağı, bir aşk var. Bu umarım böyle devam edecek. Birlikleriniz olacak, beraberlik var. Görüyorsun. Bir de bir T harfinden bir müjdeli haber alacaksınız. Bir kuşunuz var, haber getiriyor. İş hayatınızda bir dönüm noktası, bir bolluk berekete geçeceksiniz. Ve Allah'ın izniyle etrafınızda çok böyle bir kişi başarılı, etrafı da insanlar seviniyor, seviliyor. Bu kişi, bu erkek gerçek erkektir. Yeni proje, yeni atamak olabilir. Ee, ya da bir şey başarıyorsun. Bir de göze geliyorsun biraz bu erkek, bu kimse. Uzak yoldan da e, bir, bir şey alıyorsun. Ve şimdi kapalı ama ileride alacaksın. Bu nedir artık? Yani bir şey alıyorsun artık e, nedir?
Bir teklif size geliyor ama bu e, teklifi kabul etmiyor bir bayan. E, nedense istemiyor. Bu riski kabul etmemiş gibi ama daha güzel olacağını gösteriyor. Bir sıkıntılar geçecek. Rahatlayacaksın canım. Bir sanki e, bir vakit çıkmış ay, gün, hafta olabilir. Yani bu sıkıntılar bitecek, rahatlama olur. Ve arkandan duran kişiler var, sizi beğenen var, sizi düşünen var. E, gerçek. Kimsenin kalbini kırmıyorsun, kırmamışsın. Hep güzel düşünüyorsun canım. Çok planlar var. Bu planları yani geçireceksin gibi. Bir de bazı sanki taşları önünüzden kaldıracaksın canım. Allah'ın izniyle rahatlama olursun yani. Ve bir de bir aşk hayatından bir mesaj alıyorsun. Hayatınızı çok şey değişecek. Ve çok da rahatlayacaksın Allah'ın izniyle. Bir rahatlama olur sizden canım. Nedense. Biliyorsun arkadaşlar, kendinize iyi bakarsınız. Allah'ın izniyle. Ve falcı anne orada, numaram oradadır. Bana ulaşmak isteyen kişiler bana ulaşabilir. Arkadaşlar bu kadar sıkıntı içine atmana gerek yok. Rahatlamanız gerekiyor. Her şeyden sanki böyle geride bırakın. Hayatınıza bakın. Hayatınıza bakarsan çok daha iyi olur. Çünkü en önemli bizim hayatımızdır. Elini kolunu bağlamayın. Açın. Artık sirkelenin kendini. Aşkını bulacaksınız. Çünkü bir çocuk için bir kadın bir erkekle tartışıyor gördüğüm kadar. Bir kadın aldatılıyor. Bir erkeğin elinden bir şey var, size bir hediye veriyor.